Hoş geldiniz. Teşekkürler katıldığınız için diyelim. Hem videoya hem dünkü canlı yayına. Ee, akşam yine canlı yayın yapma planımız var. E, o lanet olası oyunu geçmeye <laughs> çalışacağız. Umarım başarırız, bilmiyorum. E, şimdi bir şey söyleyeceğim size video başlamadan önce. E, Elif'le konuştuk. E, Virlance evli, evrenini de tıpkı zombi evreni gibi ana kanala dahil etmeye karar verdik. Çünkü kontrol ettik. Virlance evrenini diğerleri, diğer büyük yapımcılar da izliyor. Virlance evreninin altında e, Doom'un yorumu var. Şu gerçekçi yapan bir çocuk var ya, böyle kendi oynuyor, kafası animasyon, çocuğun adı neydi? Dur şurada yorumlarda yazıyor, çocuğun adını bir bulayım ben size söyleyeyim. Max Pedi, ha o var, diğerleri var falan filan falan filan. Bayağı bir izleniyor ve şey yapıyor, e, yorum alıyor. O yüzden dedik ki Virlance evrenini de e, bizim kanala dahil edelim. E, ve bizim kanal böylece zenginleşir. Çünkü biri atmasa biri atar ve onun videolarını ekleriz. Şu anda ana kanalda Dafuq Boom, Doom Studio, Zombi Evreni ve Maxi var. Maxi diyorum, e, bizim şey var, Virlance var. Yani büyük yapımcıları var. Fa- daha küçük ve e, telif olayına giren fanmade'leri izlemiyoruz ana kanalda yine. Onları yan kanalda izlemeye devam ediyoruz. Durum bu. Şimdi buyurun e, bir geçelim. Virlance'i benden epey bir istiyordunuz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza, buyursunlar. Keyifli seyirler diliyoruz. dört dakikalık bir video, buyursunlar. Previously, öncesinde neler olduğunu gösteriyor şimdi. Bunu izlemiştik biliyorsunuz. Yan kanalda izlemiştik. Burayı izlemiştik. Ha, şimdi de devam ediyor. İğrenç orası. Kılıç iyiymiş. Oğlum. Orada bu niye yedi yüz yirmide, what the fuck? Çek şunu. Oo. <laughs> Woman. Aa, şey silahı gelişmiş. Kamera Woman'ın silahı gelişmiş. Central Hub. Bölgeye gidiyorlar. Store, storage, depo. Ay, orada bir şey var. Aa, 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 aa. Orada bir şey saklandı. Bak. İskelet. Yeşil gözlü iskelet. Aa, o, o, o.
Düşündüğüm şey mi? Oo, nam nam nam. Bir şey, mikrofon woman. Tasarımı tatlı. Hani şey, e, kaf, mikrofon kafasını nasıl e, kadınsal yaparız? Bu güzel işlemişler onu. Alt kısımları zaten nam nam her zaman olduğu gibi o da sorun. Aa, bunlar gizlenebiliyor. Ih. Oh shit. Bu e, bu, bu e, şey bacakla, bacaklarıyla sürekli saldırıyor. Bu bana iki şeyi e, anımsattı. Referans olarak anımsattı. İlki e, Half-Life evrenindeki e, ninja kadınlar, biliyorsunuz onlar assassinler. İkincisi League of Legends'taki Camille. E, biliyorsunuz o Camille de bacakları bıçak bıçak bacaklara sahip bacaklarıyla savaşıyor. Onu anımsattı. Orada referans alınmıştır belki. Hani bilemem. Eyvah. <laughs>
Wow, I will never get used to doing that.
Bunu yapmaya asla asla alışamayacağım, ışınlandı ya. <laughs> Şunun suratı hep asık. Tim bu.
It's good to see you girls. The process of eliminating all hostiles within our common headquarters is going well.
Ha.
It's quite clear that with the Necromancer's newfound knowledge about our alliance, his plans to destroy us are more strategic.
Aha. Alt yazılar Türkçe.
He's going for the keys that'll unlock the coordinates to the administrators.
Bir şey gördü bu.
Luckily for us, he's only got his hands on one out of six. That means we still have some time to...
Oh.
Oh.
Aga be. Sevdiği biriydi herhalde.
How did you... You're here. We thought you were gone. We'll talk this through once this is over.
Aga be.
All I want you to know right now is that all of us are sorry and that we had no choice. They're moving faster than anticipated. Units have spotted the Sonar Titan moving towards us. Since the Sonar Titan knows exactly where the common key is located, I don't doubt he will try to break in and take it.
Bayağı kendini geliştirmiş bu arada Virlance var ya. Oh shit.
This is our chance to regain control. All of our Titans are inbound.
Oh. Yeni bir bıdık. Ya da eski bıdığın güncellenmiş hali mi desek?
Bilmiyorum ama hoşuma gitti yani. Virlance kendini geliştiriyor ve bu Woman'dan nom nom yani güzel olmuş. S- e, gerçekten güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Hani Virlance evreni gerçekten bu sefer hoşuma gitti. Birbirine bağıran tiplerin dışında bir action görmemiz güzel oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Ee, ve teşekkür ediyoruz vakit ayırıp izlediğiniz için. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınız da bizim için çok değerli. Yorumları okuyorum zaten. Kalp bırakarak dikkat çekmeye çalışıyorum. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.